Merhabalar sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kış hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de beş ayrı turşu hazırladım sizler için. Tabii ki oldukça pratik ve garanti bir yöntemle sihirli suyumuzu hazırlayıp turşularımızı kolaylıkla kurabileceğiz. Dilerseniz Bismillah diyerek sihirli suyumuzu hazırlamaya başlayalım. Ben hazırladığım bu turşu suyuna sihirli su da diyorum. Gerçekten e, sihirli. E, yaptığınız bütün turşular garanti oluyor. Bu suyla dilediğiniz turşuyu hazırlayabilirsiniz. Asla bozulma, suyunda bulanıklaşma, barlanma e, veya herhangi başka bir bozulma yapmayacaktır. Gördüğünüz gibi dört su bardağı klorsuz suyumu kabımın içerisine aldım. Üzerine de bir su bardağı üzüm sirkesi ilave ediyorum. Sirkeyi de ilave ettikten sonra burada bir litre sirkeli suyumuz oldu. Şimdi içerisine tuzunu ilave edeceğim. Bakın bu şekilde asla dolu dolu değil. Buna çok dikkat edelim. Silme olarak üç yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyoruz. Ve artık turşu suyumuzun ölçüsü bu kadar. Bu şekilde dilediğiniz kadar çoğaltarak hazırlayabilirsiniz. Turşu suyunun yapımını daha detaylı e, izlemek isterseniz açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. E, burada önemli olan püf noktası mutlaka klorsuz su kullanmanız, kaya tuzu kullanmanız ve mutlaka lezzetine e, ve kalitesine güvendiğiniz bir üzüm sirkesi kullanmanız. Evde kendi yaptığınız üzüm sirkeleriniz varsa ondan da faydalanabilirsiniz. Turşu suyunu turşu hazırlamaya başlamadan önce de bu şekilde hazırlayıp bir kavanozda muhafaza edebilirsiniz ve dilediğiniz zaman kullanabilirsiniz. İstediğiniz kadar da saklayabilirsiniz. Asla bozulma yapmayacaktır. Turşu yapmak istediğiniz zaman hazır bir şekilde kavanozunuzu bu suyla doldurabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ara ara karıştırarak tuzun tamamen eriyinceye kadar bu şekilde bekletiyoruz. Turşu suyunun tuzu eriyinceye kadar bizler de artık e, sebzelerimizi kavanozlara dolduralım. Gördüğünüz gibi burada kıl biberlerim var. E, tazecikler gerçekten çok lezzetli olacaklar. Aralarına sarımsak yerleştirerek kavanoza dolduruyorum. Kaliteli turşu yapmanın ilk kuralı mutlaka taze sebze kullanmak. Eğer sebzeleriniz e, artık e, yumuşamaya başladıysa, o tazeliğini kaybetmeye başladıysa, çürümemiş olsa bile turşularınız güzel olmayacaktır ve belli bir süre sonra erime yapacaktır. O yüzden mutlaka çok taze sebze kullanmalısınız. Turşu çok kolay bozulabilir. O yüzden bütün püf noktalarına uyarsanız kış boyu bozulmayan harika turşular yaparsınız.
İlk kural sebzelerin taze olması dedik. Peki ikinci kural ne? Kuracağımız kavanozların mutlaka çok temiz olması gerekiyor. Asla bakteri barındırmaması gerekiyor. Çünkü en ufak bir bakteri e, turşularımızın çabuk bozulmasına, hastalanmasına sebep olabilir. Yine ellerimizin de çok temiz olması gerekir. Sebzelerimizi güzelce yıkayıp temizledikten sonra artık turşu kurma işlemine başlayabiliriz. Tabii ki turşu suyumuz da çok kaliteli olmalı. Eğer çok iyi bir ölçüde turşu suyu hazırlarsanız turşularınız mükemmel olacaktır. Sarımsağına gelince sarımsağını dilediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Daha az ekleyebilirsiniz veya biraz daha da çoğaltabilirsiniz. Sarımsağının çok fazla veya az olmasının turşunun kalitesinde çok bir etkisi yok. Siz aromasını daha çok severseniz, bol sarımsaklı, ekşili, keskin turşuları seviyorsanız daha çok koyarsınız. Limon tuzu da aynı şekilde. Biraz daha ekşili olsun isterseniz limon tuzunu da çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde onları ayarlayabilirsiniz kendi damak zevkinize göre. Gördüğünüz gibi bu domatesler de şeker domates. Gerçekten çok lezzetliler. Sap kısımlarını e, kopartıp gördüğünüz gibi kavanozuma doldurdum. Kalan acı biberlerimi de üzerine yerleştiriyorum. Ve kalan sarımsakları da en son üzerine ekliyorum. Ve artık bu da hazır. En son bir de maydanoz turşusu kurmak istedim. E, bildiğiniz gibi turşuların üzerine hep bir tutam aroması için dereotu veya maydanoz e, ekleriz. Aralarına da koyabiliriz tabii ki. Ve e, ben bu maydanozları çok severim. O yüzden bir kavanoz ayrı olarak maydanoz turşusu kurmak istedim. Yine aynı şekilde dolduruyorum kavanozumu, aralarına sarımsak yerleştirerek. En son üzerine birkaç tane de acı biber attım. Semizotu turşusuna da ekledim. E, acı biber e, veya normal biber her turşuya çok lezzet veriyor. Mutlaka acı biber e, eklemeseniz bile normal e, yeşil sivri biberden her turşuya ekleyebilirsiniz. Lezzeti çok daha güzel olacaktır, emin olun. Şimdi üzerlerine limon tuzu ilave ediyorum. Küçük kavanozlara bir çay kaşığı kadar, büyük olana da bir tatlı kaşığı kadar limon tuzu ilave ettim. Şimdi hazırlamış olduğum turşu suyuyla kavanozlarımı tamamen dolduruyorum. Dileyenler turşu suyu hazırlarken e, limon tuzunu turşu suyuna da ekleyebilirler. Fakat ben kullandığım kavanoza göre eklemeyi tercih ediyorum. Eğer turşu suyuna eklemek isterseniz o hazırlamış olduğumuz bir litrelik ölçüye bir tatlı kaşığı da e, limon tuzu ekleyip en başta ekleyebilirsiniz. Bilginiz olsun.
Hazırlamış olduğunuz turşular ilk hafta fermente sırasında fazla asitlenme yapacağı için biraz kabarmalar, köpürmeler veya taşmalar yapabilir. Bu normal bir durumdur. Kış ayında da hazırlasanız aynı şekilde olacaktır. Burada panik yapmanıza gerek yok. Şunu da unutmadan söyleyeyim. Fermente sırasında veya turşu olgunlaştıktan sonra içerisine ekstradan bir malzeme ilave etmeyelim. Sebze olur, sarımsak olur ve benzeri herhangi bir şey olur, hiç fark etmez. Yine bu da turşunun lezzetinin bozulmasına sebep olacaktır. Bilginiz olsun. Turşuları hazırlayıp kapaklarını sıkıca kapattıktan sonra güneş almayan ve serin bir yerde olgunlaşması için üç hafta boyunca muhafaza edelim. Özellikle kolay bozulabilecek turşuları da buzdolabında saklamanızı tavsiye ediyorum. Maydanoz ve semizotunu buzdolabında saklayabilirsiniz. Çünkü havalar henüz çok sıcak. Bunlar daha kolay bozulma yapabileceği için ilk hafta fermentasyon sırasında buzdolabında saklayabilirsiniz. Ayrıca turşunun kapağını iki hafta boyunca açmanızı tavsiye etmiyorum. Açtığınız zaman da asla elinizi değmeyin. Yine bakteri alıp çabuk bozulmasına sebep olabilir, bilginiz olsun. Burada da geçen sene hazırlamış olduğum jalapeno e, biber turşusunu görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi hiçbir bozulma, hiçbir yumuşama veya herhangi bir şey yok. Çıtır çıtır e, lezzetini koruyan bir jalapeno biber turşusu isterseniz açıklama kısmına onun linkini de bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Bütün püf noktalarıyla beraber tekrar turşu yapmayı anlatmaya çalıştım. İnşallah unuttuğum bir şey yoktur. Eğer unuttuğum bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz veya dilediğiniz soruyu da yorumlardan bana sorabilirsiniz. Denemek isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Güzel beğeni ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Şimdilik sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.